Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Neler yazıyorsunuz lan bana da. Bakayım neler yazıyor. Hello yazayım. Hello. Hello, my name is Alperen yazacağım. Dur, yanlış. My name is Alperen. Hadi, ne zaman başlıyoruz? Ha, bir kişi eksiği. Aha. 8. Aha, ben de çıktım. Arkadaşlar, herkes çıkıyor bir de. Bak, oyundan atıyor. İsim koymuşlar. Şu haritada oynamak istiyorum. Ya da normal haritada oynayacağım. Fife fife. Fire fire. Fire fife. O ne lan? Ne ya? Yok arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Bulunca. Aha, buldum lan videoyu durdurmadan. Tamam. Hihihi, ben kırmızı. Oha. Ben kırmızı arkadaşlar. Bakın, ben şu yüzde oranla şunu seçeceğim. İmpostor olabilir misiniz? Bilmiyorum bana. Ben videodan gördüm. Bir tane abinin videosundan. Arkadaşlar, dün de atmıştım videodan. Among Us videosundan. 6 kişi olduk. Daha 10 kişiye daha. Oy. 4 kişi. 4 kişi lazım. Alperen'i. Arkadaşlar, siz de oynuyorsanız like atın ve abone olmayı unutmayın. Bakalım kim oynuyor? Arkadaşlar, beni ekleyebilirsiniz istiyorsanız. Bir kişi, son bir kişi. Hadi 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 hadi. İnşallah impostor olurum. İnşallah impostor olurum. Hadi ya. Sadece bir kere oldu. Sadece bir kere oldu. Ne olur. Ya Bence mavi. Benim görevlerim şurada var. Ben böyle gitmeyi daha çok seviyorum. Ohoy. Buradan nasıl geçeceğiz? Ha. Ora kapalı. Yo, kapalı da değil. Benim şura kapalı değil. Aha. Aa, ben maviyi suçladım diyordum. Hangi? Ne yazıyorlar? Ben olmaz. Kim yazayım? Tahmin yani. Kim? Yok ki burada. Yellow. Yeşil. Versek mi arkadaşlar yeşile? Hadi veriyorum ben. Ben oyumu verdim. Herkes yeşil attı. İnşallah imposter'dır. Imposter mı? Bakalım. Imposter. Atarım öyle. Atarız yani. Atarım değil. Aa, vıcık vıcık. Alırım anayı baba ya. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Yani çok eğlenceli. Siz de indirebilirsiniz. Aç bunu. Açtı. Mavi mi? Ah. Bu ne? Benim görevim neredeydi? Ha. Şurada benim görev. Benim görevim burada var. Ne şimdi? Neye göre yazacağız? Buralarda bir yerde kod mu var? Ha? Kim lan? Kim yazacağım yine? Kim? Gördünüz mü yazayım? Evet, yazıyorum. Gördünüz mü? Kim yazayım? O kimdi yazayım? O. O kimdi?
Yo. Kimin diyorsa artık. Verdi mi bunlar oylarını? Beyaz, bence sarı. Çünkü beyaz benimle birlikteydi. Görev yapıyordu. Imposter mı? Aa tüh. Beyaz oylayacağım bir dahakine. Beyaz sen görürsün. Ha ha hi ha. Sen göreceksin. Bak bence beyaz. Beyaz mı? İnşallah beyaz olabilir. De niye basıyorsun sen şimdi? Ne yazıyorsun ben? Lan niye küfür ediyorsun bana? Ben şimdi beyaz oylamaz mıyım? Küfür etti bana. Beni attılar. Bir kişi daha ölürse imposter kazanıyor. Arkadaşlar. Başka kim var? Aldım başımı gidiyorum ben. Bana ne ya? <laughs> Beni niye atıyorsunuz ya? Allah Allah ya. Küstüm. Aha. Benim de mi görev yapabiliyormuş? Ha yo. Bu mu? Sen misin? Sen misin? Bak bence şu. İkisinden biri. Beyaz, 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 beyaz. Kırmızı bastı. Ben çıkıyorum ya oyundan arkadaşlar. Ben beyaz daha yapıyorum. Beni niye atıyorsunuz ben suçsuz yere? Ben Türklerle oynarım. Uf, bulamadım ya. Bu ben buna gideceğim Eraslan'a. Ama bir kişi, iki, üç kişiyiz. Kırmızı. Arkadaşlar işte hile bu. İlk önce kırmızıyla bir kişiyi eletiyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz. Turuncu.
Arkadaşlar ya. Şimdi hızlıca oyuna geçelim diyeceğim de. Ama onun arkasında köpek mi var? Bir tek benim şeyim var. Petim. Pet ya, bana da ver pet ya. 7 kişiyiz. Hadi bir 3 kişi daha girsin. Oha, 2 kişi giren. Çıkmayın bak, çıkmayın çıkmayın çıkmayın. İnşallah impostor olayım inşallah, Allah'ım ne olur inşallah. Allah ne olur impostor olayım ne olur. Ne olur. Ya ağlayacağım ya. Oha, benim 3 tane görevim var şurada. Şöyle. Bak bence bu yeşil. Yeşil beni takip ediyor. Ah! Sen misin? Siyah. Göreve bak. Bak ya turuncu ya şey. Ben görevim burada da mı var? He, şurada da var. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? 7 11 39. Oh, tamam. Ben girebilsin. Aha. Burada da var. Ya ben böyle savaşın ta. Hadi. Evet. Aha! Yeşildi. Yeşilmiş. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim artık. Arkadaşlar daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olmanız yeterlidir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.